Lilium Villa beş yüz üç metrekarelik bir arsa üzerinde dört yüz elli metrekarelik oturum alanına sahip, modern bir yaşam sunan triplex bir yapı. Havuz, ateş çukuru ve elli beş metrelik ısıtmalı teras ile keyifli zaman geçirebileceğiniz alanlar sunuyor. Mermer döşeme, cuton dış cephe boyası ve kompozit malzemeler ile şık bir görünüm sağlayan villamız, asansör, yerden ısıtma sistemi ve akıllı ev sistemi ile konforlu bir yaşam sunuluyor.
Hey Siri, havuz şelale aç.
Zemin katta geniş bir salon, mutfak ile oturma odası, vestiyer odası, tuvalet ve misafir odası bulunurken, birinci katta dört yatak odası, her birinde ebeveyn banyosu ve giyinme odası bulunuyor. İkinci katta ise master yatak odası, giyinme odası, Türk hamamlı banyo ve çift lavabo ile özel bir yaşam alanı yaratılıyor. Bu villa, modern mimarinin en güzel örneklerinden biri. Lüks ve konforu bir araya getiren bu yapı, ailenizin hayallerini gerçeğe dönüştürecek.